Arduino'da fonksiyonlar. Bugünkü konumuz fonksiyonlar arkadaşlar. Fonksiyon nedir? Nasıl çalışır? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Aslında bizim kullandığımız void setup, void loop hepsi bunların birer fonksiyon. Mesela kesme anlattık size. Kesme de bir fonksiyondur. Fonksiyonlar programınızda sürekli olarak tekrar eden ve yazılım kalabalığı yapan kodları programın başka bir yerinde tek bir sefer yazarak programın hem kalabalıktan kurtulmasına hem de eğer yazılımda değişiklik yapılacaksa işlemin hemen bulunup yapılmasına kolaylık sağlamaktadır. Yani sizin birden fazla kullandığınız bir kod olduğunu düşünün. Buralarda bize kolaylık sağlıyor. Fonksiyonlar programcının düzenli kalmasına yardımcı olur. Eğer kodun değiştirilmesi gerekiyorsa sürekli tekrar eden kodları değiştirmek yerine bir değişiklikte işin çözülmesine olanak sağlayacaktır. Örnek dört sensörlü bir hırsız alarm devresi demişim mesela buraya. Şöyle düşünün. Pencereye bir sensör koydunuz. Evin içinde bir tane hareket sensörü var. Kapıda bir sensörünüz var. Isı algılayan bir sensör var. Dört tane, dört farklı sensörünüz var. Hırsız alarm hepsi. Yani amaçları şu. Öyle bir hırsızlık girişimi olduğunda alarm devreye girecek. Şimdi dördünde de aynı. Alarm devreye giriyor. İşte şu kadar süre çalışsın. Hatta polisi arama yapıyorsa polisi arasın. Oradaki kodların hepsi aynı değil mi? Yani şu sensör çalışırsa da alarm devreye girecek, polisi aranacak, şunlar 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 yapılacak. İkinci sensör çalışırsa da alarm devreye girecek, e, polis aranacak. Ekstra bir iki daha kod varsa onlar yapılacak. E, hep aynı kodlar var. E, o zaman bu alarmın çalışmasını biz bir fonksiyon altına alabiliriz. Çünkü oradaki değişiklikler daha kolay olacak. Programda dört kere tekrar ediyor. Hem alarm çalacak hem polis arayacak program, yazılım. Bunların hepsi dört kere tekrar ettiğine göre ben onu tek bir başlık altına alabilirim. Tek bir başlık altına alırım. O başlığı da her bir sensörün altına yerleştirebilirim. Fonksiyonlar dört çeşit arkadaşlar. Dört ayrı başlıkta işleyeceğiz bugün. Birinci fonksiyonumuz parametre almayan, geriye değer döndürmeyen fonksiyon. İkinci fonksiyonumuz parametre alan, geriye değer döndüren fonksiyon. Üçüncüsü parametre almayan, geriye değer döndüren. Bakın bu sefer geriye değer döndürdük. Dördüncüsü parametre alan, geriye değer döndüren fonksiyon. Arkadaşlar ilk iki tanesi maviyle gördüğünüz geriye değer döndürmeyen fonksiyonlar void ile yazılıyor. Zaten void setup ve void loop fonksiyonumuz da bizim geriye değer döndürmeyen fonksiyonlarımızdır. Void varsa işin içinde geriye değer döndürmediği anlaşılmalıdır. Eğer geriye değer döndürüyorsa da arkadaşlar void işin içinde yoktur. Bu bir. İkincisi return komutunu görmeniz lazım. Return komutu varsa fonksiyonun içinde o zaman yine geriye değer döndürüyor diyebilirsiniz. Bir tane not vermişiz. Bir fonksiyon çağrıldığında program akışı fonksiyonun bulunduğu adrese gidiyor. Fonksiyona ait kodlar çalıştırılıyor. Kesmeye benziyor biraz. Kesme de zaten fonksiyon demiştik.
Daha sonra fonksiyonun geri dönüş değeri varsa onu çağrıldığı yere geri, geri getirir. Geri döndüreceği bir değer yoksa ana programımız kaldığı yerden çalışmaya devam eder. Şimdi birinci parametre e, almayan, geriye değer döndürmeyen fonksiyonla başlayalım. Bu fonksiyon nasıl çalışıyormuş, nasıl kullanıyormuşuz bunlardan bahsedeceğiz. Bu fonksiyonda fonksiyona bir değer gönderilmiyor. Aynı zamanda fonksiyondan da herhangi bir değer alınmıyor. Yaptığı işlem çok basit. Fonksiyonu void loop'un içinde belirtiyorsunuz. Void loop'un içinde fonksiyon ismini gördüğü an fonksiyonun içine gidiyor. Fonksiyonun içindeki kodları gerçekleştiriyor. Tekrar programımıza kaldığı yerden devam ediyor. Kullanışı da şöyleymiş. Void fonksiyon adı yeşille yazdığım kısımlar fonksiyonun içinde hangi kodlar çalıştırılacaksa onları yazıyorsunuz. Fonksiyon adı kırmızıyla belirttiğim yer değişebilir. Rıdvan yapabilirsiniz. Cambaz yapabilirsiniz. Başka tabii değişken isimlerimiz de var. Onlardan birkaç tanesini de kullanabilirsiniz. İstediğiniz fonksiyon ismini kullanabilirsiniz. Şaka bir yana. Bu fonksiyonu void setup'ın üstünde, altında veya void loop fonksiyonunun altında kullanabilirsiniz. Bu ne demek şu cümle? Aslında programın her yerinde kullanabiliyorsunuz. Void loop içinde çağırmak için şu fonksiyon adı aç parantez noktalı virgül veriyorsun. Fonksiyonu çağırıyorsun. Şimdi ben küçük bir size akış diyagramı oluşturdum. Nasıl çalışıyor? Diyelim ki void setup'ınız tam ortada. Void loop kısmı en altta. Siz fonksiyon adını şu şekilde belirtebiliyorsunuz arkadaşlar. Void fonksiyon adı aç parantez kapa parantez süslü parantez. Bu süslü parantezin içinde fonksiyonda hangi kodları çalıştıracaksanız onlar var. Daha sonra void setup'ı yazdınız. Açtınız, kapattınız süslü parantezleri. Daha sonra en son void loop'u açtınız. Süslü parantezi açtınız. Üçüncü bacağı, bacağa bağlı L E D varsa veya herhangi bir cihaz varsa onu bir yaptınız. Yani üçüncü bacağı bir yaptınız. Fonksiyon adı diye bir şey tanımladım. Gördünüz mü? Fonksiyon adı demişim. Açmışım, kapatmışım. İşte bunu gördüğü an program, burada bunu gördüğü an hop fonksiyon adına gidiyor. Fonksiyon adındaki işlemleri gerçekleştiriyor. Tekrar buraya geliyor. Ne yapıyor? Digital write üç low yapıyor. Program kapatıyor. Kısacası şunu ismi gördüğü an direkt yukarıdaki sarı kutunun içine gidecektir. Anlaşıldı mı burası? Tekrar ediyorum. Void loop'un içinde burada bir gerekli kodlar var bir sürü. E ben sadece basit bir şekilde digital write üç high yazdım. Başka kodlar da olabilir. Bu kodlardan hemen sonra fonksiyon adı diye bir e, kısım geldi. Bunu gördüğü an program fonksiyon adı şu kısım. Burada kalemle de gösterelim mi? Şunu gördüğü an şunu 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 şunu.
Up, çizemedim ama olsun. Bunu gördüğü an program anında yukarı sarıya, sarı kutuya gidecektir. Sarı kutunun içindeki işlemleri gerçekleştirecektir. Tekrar buraya gelecek. Bu sefer digital write üç low yapacak ve konuyu kapatacaktır. Peki sadece en üstte mi kullanılıyor? Hayır. Programın ortasında da kullanılıyor. Yani void setup'ı yazdınız. Gerekli tanımlamaları, ayarlamaları yaptınız. Diyelim ki seri ekranı çalıştırdınız. Serial begin dediniz. dokuz bin altı yüz kapattık. Pin modları girdiniz. Fonksiyon adını yazdınız. Açtınız, kapattınız. Void loop yine aynı işlemler. Burada da kullansanız, yani void setup'la void loop'un arasında da kullansanız bu arkadaş çalışacaktır. Herhangi bir sıkıntı yapmayacaktır bize. Zaten bunları örneklerde birazdan deneyeceğiz. Son olarak en altta da kullanılabiliyor. Yani void setup'ı yazdınız, void loop'u yazdınız, kapattınız, artık her şey bitti diyorsunuz. Hayır, bitmedi. Aşağı void fonksiyon adı yazıyorsunuz. Burada gerekli kodlarınızı yazıyorsunuz. Yine fonksiyon adı şu arkadaş. Bu sefer çizeceğim. Çizdim. Bunu gördüğü an buraya gidecektir. Çünkü buradaki isimle en önemli kısım, bakın fonksiyon adı buradaki isimle şuradaki isim aynı olmak zorunda. Büyük küçük harf duyarlılığı var. Büyük F yazamazsınız. Buraya küçük F yazıyorsanız buraya da küçük F olacak ya da asıl önemli kısım burası. Buradaki isim neyse buradaki isim de o olacak. Buradaki işlemleri gerçekleştirecek. Tekrar buraya gelecek. Digital write üç low yapacak ve konu kapanacak. Şimdi demişiz ki yani bir örnek vermek gerekirse bir adet servo motorumuz var. Bunu ben zaten şimdi birazdan örnek olarak gerçekleştireceğim size. Bu motor program içinde birden fazla kez çalıştırılıyor. Öyle olduğunu düşünelim. Her çalıştığında tekrar başlangıç noktasına dönüyor. Ee, biz aşağıdaki gibi fonksiyon oluşturduğumuzda şunun gibi her seferinde bu kodları yazmak yerine void loop fonksiyonunda bu fonksiyon adını yazmamız yeterli olacaktır. Ne yapmışım? Bir tane servo motorumun olduğunu düşünmüşüm. Servo motora açı bilgisi sıfır derece göndermişim. Motor nokta write sıfır. Bir saniye beklemişim. Sonra motoru yüz seksen dereceye göndermişim. Daha sonra digital write L E D bir demişim. Gördük mü? Yani L E D bir yapmışım. Void loop'un içinde de sadece dönüş demişim. Bakın şu iki isim birbiriyle aynı olmak zorunda demiştik. Dönüşü gördüğü an direkt buranın içine girecek. Şu iki kodları halledecek. Yapacak yani. Bu basit bir kullanış türü. O zaman sizle bunu bir tane program yazalım. Hatta birden fazla kez kullanalım ki amacını görelim isterseniz. Çıktım. Yani Arduino ekranımı açtım. Burayı bir sileyim. Ne dedik? Bir tane servo kullanacağım. Servo kullanacağım için mecbur servonun kütüphanesini kullanmak zorundayım arkadaşlar. Servo'nun kütüphanesi neydi? Servo nokta h ama büyük S ile. Servo nokta h dedik. Yine servo ile alakalı servo motorun ismini servo bir olarak belirttim. İsterseniz buraya servo bir yazdığım yere motor yazabilirsiniz. Başka şeyler de yazabilirsiniz. Servo motorun aşağıda kullanacağım isimlerini belirtiyor. Daha sonra direkt bir void setup'la başlayalım. Void setup yazdım. Servo bir nokta attach ile hangi bacağa bağlayacağımızı belirtelim şeyi. Attach üç. Yani ben Arduino'nun üçüncü bacağına servo'nun bilgi bacağını bağlayacağımı belirtiyorum burada. Bacağı Arduino'nun üçüncü bacağına bağlandı. Bunu belirttik. Devremizde neler olacaktı? Olacaklar isterseniz bir void loop'un içinde belirtelim. Sonra tanımlamaları ve şeyleri ekleriz. Ne olsun dedik? Bir tane fonksiyonum olsun ama fonksiyon nasıl çalışsın? Butona basınca çalışsın. O zaman digital read buton süslü parantez, şu parantez önemli. Parantezin içinde yapmıştık. Geçen hafta çalışmamıştı. Hatırlarsanız Hatice uyarmıştı. Teşekkür etmişti kendisine. Burada butona bastığımda bir tane fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyonun içine gitsin. Dönüş diyelim mi fonksiyonun içine? İsmine. Fonksiyonun ismi dönüş olsun. İsterseniz fonksiyonu da hemen şurada tanımlayalım artık. Void dönüş. Bakın aynı isim vermek zorundayım. Burada artık bir tane fonksiyon oluşturdum. Void setup'ın üstünde oluşturdum. Void setup'ın altında veya void loop'un altında da oluşturabilirim. Şimdi butona bastığım an dönüşün içine gidecek. Dönüşün içinde ne yapmasını istiyoruz biz? Dönüşün içine bir kere servoya bir açı bilgisi gönderelim. Servo right, işte burada yapalım bu işi. yüz seksen dereceye gitsin. L E D'imizi yaksın hatta. Değil mi? Bir tane de L E D'imiz olsun. Digital write L E D virgül bir olsun. Şimdi neyi tanımlamadım? L E D biri tanımlamadım. L E D biri isterseniz butonu da tanımlamadım. Pin modlarla bunları bir tanımlayalım. L E D'i output olarak Butonu da input olarak tanımladım. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Niye bitmedi? Şimdi L E D dedim de L E D'i tanıyor mu program? Hayır, tanımıyor. L E D'i tanıması için buraya bir ne ekliyorduk? Define ekliyorduk. L E D'i isterseniz dördüncü bacağa bağlayalım mı? Öyle olsun. Butonu da tanımlayalım. Buton da beşinci bacakta olsun. Tamam. Dönüşün içinde bunlar var. Hatta bunu görmemiz için de bir delay ekleyelim buraya. Çünkü yüz seksen dereceye gitti. Bundan sonra aşağıda programda bunu ben düzelteceğim. Tekrar sıfıra gitmesini sağlayacağım. Ama burada görmemiz için iki saniyelik gecikmemiz olsun. Gecikmemizi de verdik. Tamam. Şimdi butona basılırsa tamam, dönüşün içine gidecek. Ama butona basılmadığı durumlarda ne yapacak? O zaman butona basılmadığı durumlarda da servo bir right sıfır derecede dursun bu arkadaş. L E D'imiz de digital nokta digital write nokta yok. Digital write. L E D'imiz de low kısmında olsun. Şu biri de high yapayım da. Şöyle ikisi birbiriyle aynı olsun. Servoyu tanımladım. Servo ismini verdim. Servo bir. Bakın, motorun ismini burada servo bir olarak belirtiyorsanız şu right servo bir right yazdığınız yer servo bir olacak. Bu önemli. Şurada servonun bacak bilgisini tanımladığınız yerde de burası da servo bir olarak belirtiyoruz. Çünkü biz buraya servo bir ismini verdik. Bu bir değişken ismi. Motor diyebilirsiniz, servo diyebilirsiniz. Fark etmez. İstediğiniz ismi burada verebilirsiniz. Servo bir nokta attach üç dedik. Servo'nun bilgi bacağını verdik. Herhangi bir sıkıntı ben göremiyorum. Varsa da zaten şimdi bastığımızda hata olarak bize gösterecektir. Hata yok. Şimdi o zaman sizden tek size tekrar programı anlatıyorum. Ee, servo'nun kütüphanesini tanımladım. Daha sonra L E D diye bir değişken tanımladım. Bunu dördüncü bacağa bağladım. Buton diye bir değişken tanımladım. Bunu beşinci bacağa bağladım. Servo motorun ismini servo bir olarak belirledim. Servo bir motoruna yüz seksen derecelik bir açı bilgisi yolladım. Yani bu fonksiyon içine girdiği zaman, bu bizim sonradan oluşturduğumuz bir fonksiyon. Bu fonksiyonun içine girdiği zaman motor yüz seksen dereceye girecek. Daha sonra L E D'i yakacak ve iki saniye bekleyecek.
bu fonksiyondan geri dönecek. Amaç buradaki bu. Void setup'tan tanımlamaları yaptım. L E D'i çıkış olarak verdim. Butonu giriş olarak verdim. Servo bir diye tanımladığım motorun bilgi bacağını analog, e, Arduino'da üçüncü bacağa bağladığımı belirttim. Sonra void loop ana programına geldim. Burada motor her zaman sıfır açısında duracak. Yani sıfır derecede duracak. L E D sönük, sönük olacak. Ne zaman ben butona basarsam buradaki komutlar işleyecek. Butona bastığım an dönüş fonksiyonunun içine gidecek. Burada kalem alalım. Ben ne zaman butona basarsam dönüş fonksiyonunun içine gidecek. Şuradaki arkadaşları bana gerçekleştirmesini bekliyorum şu an. Benim beklediğim kısım bu. Sildim. Bunun çalışıp çalışmadığını Tinkercad ekranında bir deneyelim. Yeni bir devre oluşturalım. Arduino Uno aldım. Board aldım bir tane. Buton olacak demiştik. Butonun bağlantısını yapacağım. L E D olacak bir tane. Bir de ne demiştik? Servo motorumuz olacak. Servo yazalım şuraya. Şunu bir döndüreyim hatta. Şöyle yan dursa iyiymiş. Şöyle dursun mu? Böyle durabilir bence. Bu sinyal bacağı bakın arkadaşlar. Toprak zaten belirtmiş güç. Güç bacağını siz artı beş volta bağlıyorsunuz. Ben kırmızı yapıyordum artı beşleri. Sinyal bacağını üçüncü bacağa bağlamıştık, bilgi bacağını söylemiştik size. Son olarak toprak G N D bacağını da G N D'ye bağladım. Burada siyah olarak belirttim. Şimdi şuraya bir artıdan artıya geçiş yaptım. Şurada eksiden eksiye geçiş yaptım. Şu direncin değerini on K olarak belirttim. Evet. Butonun diğer bacağı artı beş voltta biliyorsunuz. Butonun dirençle buton arasında kalan bacaktan biz buton girişini yapıyorduk. Butonu dörde mi bağlamıştım, beşe mi bağlamıştım? Hatırlayamadım şu an. Bakalım. Buton beşteymiş, L E D dörtteymiş. Butonu bağlantısını gerçekleştirdim.
Hocam bilgi bacağını servonun P W M'den de alabiliyor muyuz? Analog olması da olur mu? Nasıl analog? Analoğu bağlamadım. Üçüncü bacak. Yani bu P W M bacakları zaten. Bağlayabildiğim bacaklar P W M bacakları diye geçen bacaklar. Şu kısım. Analog değil. L E D'in bağlantısını gerçekleştirelim. L E D'in anotuna koruyucu bir direnç ekliyorum. iki yüz yirmi ohmluk. Bu bacaktan çıkıyorum. dörtteydi L E D'imiz. Dördüncü bacağa giriş yaptım. Şu bacak G N D bacağımız. Şu an butonum var, L E D'im var, servom var. Tek şu G N D bacağını bağlamadım. Board'a giriş yapmadım. Board'a G N D bacağını bağladım. Bir de artı beşi bağlarsam board'daki bağlantılarım bence bitti. Kod kısmını açtım. Buradan metin dedim. Devam et. Kopyalamamışız. C T R L A, C T R L C dedim. Bakalım herhangi bir sıkıntı var mı? Bakın. Bastığım an yüz seksen dereceye gitti. L E D yandı. iki saniye sonra tekrar servo motor sıfır dereceye döndü. L E D de söndü. Basıyorum bakın. Bastığım an motor yüz seksen dereceye gitti. L E D iki saniye yandı. Daha sonra hatırlarsanız kod kısmında dedik ki motor sıfır dereceye dönsün, geri dönsün, L E D de sönsün. Bunu gerçekleştirdik. Şimdi sizin sorunuz şu olabilir. Ya biz bunu zaten yapardık. O zaman şöyle yapalım. Sizin sorularınıza cevap olmak üzere. Butonu arttırıyorum. Buton iki altıda, buton üç yedide, son bir tane daha ekleyeyim. Buton dört sekizde olsun. Bakın aynı işlemleri yapacak. C T R L C. Hatta süslü parantez eklememize gerek var mı? Tek satırsa eklememize gerek yoktu. Hatırlıyor musunuz? Bunu anlatmıştık. Yani if'ten sonra tek satır işlem yapıyorsanız buton iki, buton üç, buton dört.
Güzel. Çalıştı. Aldım. Butonu arttırdık arkadaşlar. Burada buton iki, buton üç, buton dört dedik. Burada buton sırayla altı, yedi, sekize bağlayacağız. İsterseniz bunların bağlantılarını gerçekleştirelim. Şu arkadaşları ben biraz yanaştırmak istiyorum. Çok uzak kaldılar. Sığmayabiliriz, o yüzden öyle yaptım. Her birinin bağlantısını gerçekleştireceğim. on K bağladık. Artı beş voltlarını veriyorum. Bu arada haftaya P W M konusunu işleyeceğim bu arada Erkan'cığım. Merak ettiğin konuları ekstra orada da sorabilirsin. Yine cevaplayacağım tabii dersin sonunda sorabilirsin. Birinciyi beşe bağladım. Gaz olsun. Bu arkadaşı altıya bağladım. Mavi olsun. Bu arkadaş böyle gelsin. yedi olsun. Sonuncusu da şöyle gelsin. sekiz olsun. Bütün bağlantıları gerçekleştirdik. on K, direnç vesaire. Bana göre doğru şu an. Bakalım. sıfır dereceye aldı kendini. Herhangi bir butona bastım. Bakın butona bastım. İşlemi gerçekleştirdi. iki saniye sonra tekrar kendi dönüş yönüne dönüyor. Diğer butonu deneyelim. İkinci butonu deneyelim mesela şimdi. Bastım. Yine aynı işlemi gerçekleştirdi. Tekrar eski yerine geliyor. Üçüncüyü deniyorum. Bakın tekrar hemen yüz sekseni gördü. L E D yandı. Söndü, geri dönüyor. Tekrar birinciyi deneyelim. Birinciyi deneyelim de yüz seksene gidip tekrar geri döndüğünü görüyoruz. Şimdi buradaki asıl amaç neydi? Arkadaşlar şimdi bunu düşünün. Siz if'in içine normalde ne yazdık biz? Bakın burada bir, iki, üç satır bir kod var. Her birinin altında üçer satır bir kod olduğunu düşünün. üç burada, altı, dokuz, on iki satır fazladan kod olacaktı burada.
Değil mi? Bunlardan kurtulduk. E diyelim ki ben bu süreyi çok yüz seksen dereceyi şey buldum. Fazla buldum. doksan dönsün dedim. Bakın sadece bir yeri değiştirdim. Normalde dört tane yer değiştirmem lazım. E ben bu iki saniyeyi az buldum. üç saniye bu şekilde kalsın istiyorum. Bakın sadece bir yeri değiştirerek bütün butonlardaki değişiklikleri yapmış oluyorum aslında. Bu sefer doksan dereceye aldık. Bakın, bakın doksan dönecek. doksan döndü. üç saniye bekledi bu sefer. Tekrar geri geliyor. Her biri için aynı işlem sağlanmış oldu. Bastım. Döndü. Geri geldi. Bakın şu an geri geldi. Geri gelirken hemen basabilirim. Fonksiyon içinde işlemeyecektir. Ama geri dönüş yaptığı an tekrar bu işlemi gerçekleştirebilirim. Fazla koddan kurtulmuş oldum. Bir değişiklikle bütün her şeyi sağlayabiliyorum. Yani ben buradaki üç saniyeyi değiştirdiğimde bütün butonlar için geçerli oluyor. Ben buradaki doksan dereceyi yüz seksen yaptığımda bütün butonlar için geçerli oluyor. Hata yapma şansım azaldı. Hata yapma ihtimalim daha az şu an. Değil mi? Fonksiyon bu şekilde. Peki bu arkadaşı alalım. C T R L X. Tutalım. Void setup'ın altına alalım. Dedik ya her yerde çalışıyor diye. Doğru mu acaba? Kopyalayalım. Tekrar hatta bunu yüz seksen alalım ki aradaki farkı görelim. C T R L C dedim. Bastım. Simülasyonu başlat dedim. Bakın yüz seksen döndü. Yine çalıştı. O zaman durdurayım. Bu dönüşü bu sefer de buradan da alalım. Void loop'un da altına koyalım. Şuraya. Programın en altına. Bu sefer tekrar doksana alayım ki aradaki farkı göreyim. Simülasyonu başlat diyeyim. sıfır dereceye geldi. Bastım. doksan döndü. Geri gidiyor. Süreyi de değiştirebiliriz anlamak açısından. Arttıralım süreyi. altı saniye.
Bakın. L E D yanıyor, hala yanıyor, hala yanıyor, hala yanıyor, hala, hala, hala. Ne zamanki altı saniyede oldu, tekrar başa sarıyor. Gördük değil mi? Yani buradaki e, fonksiyon nasıl kullanılıyormuş, bizim yazılımda nelere fayda sağlıyormuş, bunları anladık inşallah. Bir örnek daha yapacağım zaten. E, şimdi buraya kadar olan kısımda sorunuz var mı? Sorusu olmayan da yok diye yazsın da ben anlayayım dersi dinleyip dinlemediniz. Teşekkür ederim Hatice. Yok, yok, yok. Her buton için ayrı bir derece yazsın. Ama o zaman fonksiyon kullanmanın bir yanıtı yok ki. Fonksiyonda ne dedim ben Erkan'cığım? Fonksiyon tekrar eden kodlar için daha çok. Yani en çok tekrar eden kodlar yerine fonksiyon kullanıyoruz. Aynen, o zaman bunu kullanmayız. Başka bir şey kullanabilirsin. Mesela kesme kullanabilirsin. Veya ayrı ayrı fonksiyon oluşturabilirsin. Fonksiyon bir tane oluşturmak zorunda değilsin. Birden fazla fonksiyon kullanabilirsin. Ama bu sefer de o zaman program karışık hale gelecek. Bir anlamı olmayacak. İşin güzel tarafı, size mesela ne verdim ben ödev? Dizilerle ilgili ödev verdim. Şimdi fonksiyonla ilgili ödev vereceğim haftaya kadar. Hem size de puan olur bunlar yapan arkadaşlar için.